Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Yepyeni bir Wolfteam videosuyla sizlerleyim. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki 10.000 JoyParaya çar dizip dağıtıyoruz. Bunun 7. serisindeyiz. Şimdi çarı bir inceleyeceğim. Çarın bilgilerini sizlere sunacağım. Şimdi çarda şu şekilde bir mavi bölümle 10 günlük karakter mevcut. Şurada ıvır zıvır hediyeler var ama bunların az süresi kalmış gördüğünüz gibi. 10 günlük falakmış ama falak konuşamadım. Şunları ben bir açayım. Yani 7 gün sonra vereceğim biliyorsunuz ki çarı. 3 gün kullanma imkanı olur en azından. Şu şekilde ben bunları bir açayım. Ah, bir günlük açtık lan. Neyse. Sıkıntı yok zaten, önemsiz eşyalar ama sadece çarda bulunursa güzel duruyor. Şu neymiş? Evet, bunu da açalım. Evet, şu şekilde bir onar günlük bir setli karakterimiz var mavi takımın. Şimdi bu çarın MSN'i yok. Maalesef ki MSN bilgileri yok. Bu yüzden çarı kazanacak kişi kimseyle lütfen paylaşmasın çarını. Çalınma koşulunda biz geri iade edemeyiz. Çünkü bizde de bir şey yok yani, bilgi MSN yok yani. Etkinliğe nasıl katılacağınızı en son söyleyeceğim. Şimdi bir çarı şöyle bir bakacağım. 3850 nakitim var. Gizli dükkanda neler varmış? Gizli dükkanda bir bok yok. Evet. Bir bok yok gizli dükkanda. Evet. Yani güzel şeyler var tabii ki ama yani işimize yaramaz. Ben ne yapacağım? Kutu alacağım. Kurt parası kuponu kutusu alacağım mutlaka. 30 adet yanında bedavasıyla. Ardından silah çekiliş kutusu alacağım. 30 tane öyle. Bir tane daha alayım. Evet. Ne yapsın? Bize bu şekilde yaptı. 900 nakitimiz kaldı ya. 949. 930'a karakter kutusu mu alsam? Ne çıkıyor? Özel versiyon çıkarsa işimize yarar aslında ya. Al al, karakter kutusu alalım. 19 nakit kaldı. O da bir boka yaramaz. Şimdi klana girmişim ya. Üf, kafa gitti. Nakit VIP dükkanı. Bir biletimiz olmalı. İlk biletten var, evet. Şuradan ne alayım? Elverici alacağım. Aldım. Buradan maviye var. Kırmızıya bir alayım. Bir tane aldım. FPS'im bir anda bir düştü nedense ya. Buradan ne alacağım? Duvar koşusu. Şimdi bunların hangisi daha iyi ben bilmiyorum. Rastgele alayım o zaman. Şunu alayım ya. Şunu mu alayım? Hangisini alayım? Hadi kafa gitti ya. Duvar koşusu ikinci diyor. İkinci daha bir şeydir belki. Hadi aldık. Kutuları alalım envantere.
Evet, şimdi envantere bir gelelim. Toplam şöyle bir baktım mı 120 kutum var. Evet, 120 kutum var. 122, 124, 124 kutum var. Evet, tam sayı vermek olursak. Şimdi bunları bir açalım. Kurt parasıyla başlayalım. 1K rezalet. Şu küsürleri bir açalım ya. Dur bakayım. Şurada da bir adet bu var. Bir günlük. Ya bundan 3-5 günlük karakter istiyorum çıkmasını ki hedefime otursun. FPS'im de iyice düştü ya. Ne oldu bugün? İnternet mi zayıf? Bilgisayar mı sıkıntılı? Çözemedim. Kutuları seri seri açıyorum. Dur, KP kutularını bitireyim önden ya. Bu ne lan? 1000 KP çıkıyor. Wolfteam buguna koyayım ben senin. Elverici istiyorum buradan da. Ya fark etmez, çarı alacak kişi belki başka silahları seviyordur yani. Umarım her çeşit silahtan belli günde çıkar. Kullanacak kişi de mutlu olur diyelim. Karakter de lazım. Neden lazım? Yani özel versiyonlar lazım ki kullanılabilirsin. Şuradan da bir 100.000 KP hedefliyorum. <laughs> 100.000 kurt parası da çıkarsa şey yapılır. O bir tarafa da bir altın set alınabilir. Ama galiba çıkmayacak ya. Çok rezalet. Gerçekten çok bukta kalmış yani. İğrenç bir şeyle karşı karşıyayım. 10.000 çıktı iki tane çok şükür. Bir 30-40 bin vursam tamam, temiz. 40.000. Evet tamam, güzel kurtardı bu. Güzel. 40.000 kurtardı ya. Evet, son 4 kutum KP kutusunda. 3000'de bonusum var. Evet, bitirdim. Şimdi şu KP'leri bir temizleyeyim. Binlere bırakacağım ya hediye kutusunda. Onlarla uğraşamayacağım şu an. Şöyle şeyleri alayım. Bugün benim bilgisayarım çok kasıyor nedense. Bunun bir fanını ben bir temizleyeyim ya. Kaç kurt parası olacak bakalım. 10.000 var, güzel. 8.000'de. Bu 8.000 7.000 böyle şey gibi duruyor da aslında. Bir 3.000 bir 7.000 daha 10.000 yapıyor yani. O da bir sevinç, sevindirici bir haber yani. Aslında 7.000 falan çıktı mı çok sevinmiyoruz ama yani küsürleri topladım mı o da bir 10-20 bin yapıyor. Şurada 6.000 var. 5.000'i al. 3.000 gel. Orada 2.000 de alalım dur ya.
Ay kambur oldum lan. Mikrofona yakın duracağım diye. Anasını satayım. Biraz yüksek sesle konuşayım da eğilmek zorunda kalmayayım ben. Evet. Ne yaptık? Şunları da alalım. Al bunu da al. 4000'i de alalım. Ne var başka? Başka bir şey yok. Güzel. Şimdi temizleyelim bakalım şurayı. 40 elde 7 tane 3 var. Dur kalsın onlar. 2 10.000 var. 5000 var bir adet. 68.000 oldu. Güzel haber. Neden? 80.000 miydi o paket? Aynen. Tamam. Bir tarafı alıyoruz. Hediye kutusunda da binler var. Şimdi devam ediyorum. Diğer karakter kutularını temizleyeceğim. Bir günlük bir Rus bir karakter. Hep bir günlük çıkıyor lan. Ben bunu kendi çarımda açtığımda bile 3 günlük çıkıyordu. Hayret bir şey ya. Özel versiyon çıkmalı veya bu yani belli bir seviyede karakter çıkmalı ki mesela Euro 2014'ün. Yani neden diyeceksiniz? Çünkü yani onların 240 canı falan var herhalde. İdare eder yani. 15 günlük güzel. 15 günlük bir karakter. O ne lan? O karaktere bir bakayım ben. Ulan Yiğit Demir'i ne hale sokmuş be adi herifler. Ulan komutana ne yapmışsınız siz <laughs> şerefsizler. Şimdi bir 15'ten bir tane 10 tane atınca bir 15'ten ne of, konuşamadım yine ya. Oruçluyum ya arkadaşlar. Vallahi böyle açken olmuyor. Yani şunu söyleyecektim yani 10 tane kutu açınca bir 15 günlük veriyor illa. Onu söylemeye çalıştım demin de söyleyemedim. Yani oruç tutuyoruz çünkü kafa yerinde değil. Heh. Özel eşya paket çıktı bir günlük. Şimdi bir 15 gün. Aa, 7 günlük güzel. Karakter güzel dizdik. Yani çok etkili karakterler değil. Hak veriyorum ama isteyen kurt parasıyla dövme de dizebilir. Yani ne kadar dizebilir bilmiyorum ama. Şimdi bir tane 15 günlük alıyoruz, evet. Kurt görünüş paketi. Gayet iyi. Bunun karakteri alındı mı kullanılabilir hale gelebilir. Silah çekiliş kutularıyla devam ediyorum şu an. Hedefimde ne var? Tabii ki elverici silver. Yani her ne kadar sevilmese de şu an değeri düşürülmüş olsa da. Elvericiler de güzel aslında ya, dur.
Demin çıktı bir tane 7 günlük antika. Ah, silver güzel. Şimdi bunun bir değerine bakayım ben, 350 yapmışlar. Bu 370. 10 var orada kurta 10. Çok evet değişmiş ya. Yani niye düşürmüşler bu kadar anlamıyorum. Tabii kafaya tek atıyordu ya. Biraz o da sinir bozucu bir şeydi. Ama zaten oyunda her silahın kafaya tek atması lazım ki adil bir oyun olsun. Yani şu an Wolfteam eşit bir oyun değil. Bunu hepimiz biliyoruz yani. Eşit bir oyun olsaydı şu an yani bu kadar kitleye sahip bir oyun daha iyi yerlerde olurdu. Yani hala da oynanıyor yani. Ben sayfa üyelerimiz istediği için videolar çekiyorum falan. Yoksa Wolf Team'i sevmiyorum yani, aklınızda bulunsun. Bir silver daha çıkardık. Hediye ediyoruz. Çar etkinliği falan ilgi görüyor. Gameplay videolarımız hoşunuza gidiyor. Kutu açtığımız videolar. Montajlar falan. Aslında yani diğer videolarımız da var oyunlarda. Zula oyununda falan. Onda videoları falan da izleseniz daha çok eğleneceksiniz. Çünkü bütün klan orada vakit geçiriyoruz falan. Gerçekten güzel vakit geçiyor ama ben görüyorum. Yani bir Wolfteam videosu atıyorum 1000 izlenme. Zula 200 izlenme falan. Aslında o 200 kişilik ekip klasik yani. Benim her Zula videomu böyle 150-200 kişi banko izliyor en azından. Onların da yorumlarını görüyorum. Çok güzel yorumları oluyor. Wolf Team'de de oluyor tabii ki ama belli yani. O da izlenme fazla. Yani demek istediğim bir ara Zula videolarımıza, Counter, işte diğer oyun videolarımıza da bir göz atmanızı diliyorum. Daha çok eğleneceksiniz yani. Bayağı silver çıkardık he. 10, 7, 7, 14, 2 de 16 günlük elverici silver oldu. Klan alım var mı diye sorular geliyor. Arkadaşlar klanımıza alım yok. Tekrardan burada söyleyeyim. Bu videonun bu saniyesine kadar izleyen varsa bilgilenmiş olur. Yoruma da kendi yazsın beyler klana alım yokmuş diye ki soranlar da görsün. Yani hiçbir takımımıza alım yok işte. Ben Wolfteam oynuyorum oraya geleyim. Zula oynuyorum oraya geleyim. Yok, hiçbirine alım yok şimdilik. İleride alım olduğunda sizi sayfamızdan bilgilendireceğiz ve 30 günlük elverici silver. Harika. Ne yaptı abi? 30 14 var orada. Yani 50 günlüğe yakın oldu be. 50 günlük. Harika. Bir tane daha vursak. Bir tane daha vurmaya bakar ama Zaitsev de çıksın belki. Sniper seviyordur oynayacak arkadaşımız. ETSR 1 Flame 30 gün. Evet, kutularımızı bitirdik. Şöyle bir baktığımda şunu açtım 10 günlük biliyorsunuz ki. O çarı alana kadar 3 gün kalır. Bilginize sunayım. Şunlar zaten gider. Bunlar kalır. Bu da kalır. Evet, çok detaya inmeyelim. Güzel silahlarımız var. Karakterimiz var. Güzel bir çar oldu yani. İdare eder.
Ramazan'da gerçekten bu çarı kazanacak kişi çok güzel vakit geçireceğini düşünüyorum. Kurt paramız az oldu bu sefer çünkü az aldım. 30 tane kutum vardı. 83.000 kurt paramız var. Etkinliğe nasıl katılacaksınız? Etkinliğe bu videoyu YouTube üzerinden beğenip Facebook profilinizde paylaşıp kanalda abone olacaksınız. Bununla bitmiyor. Aşağıda bir link var arkadaşlar. Etkinliğe katılmak için tıklayın diye. O linke tıklayın. Önünüze bir sayfa açılacak. GizliHarekat Facebook sayfasını beğeniyorsunuz. Oradan etkinlik şartları var. Orada bir görsel var. O fotoğrafı beğenip paylaşıyorsunuz. Yoruma 3 arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Bu şekilde etkinliğe katılmış oluyorsunuz. Şimdi bu söylediklerimden hiçbir şey anlamamış olabilirsiniz. Çünkü gerçekten karışık. Yapmanız gereken çok basit. Aşağıda yazıyor. Etkinliğe katılmak için bu linke tıklayın. Tıkladığında bir fotoğraf açılacak. Fotoğrafın sağ üstünde bütün katılım şartları yazıyor. Etkinlik ne zaman bitecek o da yazıyor. Şimdi herkese iyi oyunlar, iyi eğlenceler, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu videomda facecam olmadı. Diğer videolarımda eklemeyi unutmayacağım. Şimdi diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.